Burada kumar işini de sen organize ettin başkan. Burada kumar filan oynanmadı. Burası Fenerbahçe sosyal tesislerinde ne oynanıyorsa burada da oynanıyor. Ben biraz abarttım. Ben Allah'a şükür kimseye de ihtiyacım yok. Ben harcadım, yaptım. Burayı sen bas. Fenerbahçe kulübüne hiçbir polis öyle bir belge olmadan basamaz. Bastırttın. İki kere polis geldi. Ve bir Kadıköy'den. Sana geldiğim zaman Kadıköy'den nasıl gelirler, ne oldu? Burada hiçbir şey yok. Hatta zabıta tuttular, hiçbir şey yok dediler. Böyle bir şey olabilir mi? Fenerbahçe'ye basmaya gelebilir. Gelir, bir kontrol olabilir. Resmen bastı ekip. Sen dur ben bir arayayım da şeyi görüşeyim de filan falan. Zaten ben tanıyorum sizi başkan. Sonra ikinci kumar masasına gelindi. Enteresan olan şu. 30 tane 30 deste kağıt ve pul bulundu. Oyun markası diyorlar, bulundu. Ertesi gün sabah, gece basıldı burası. Sabah Fenerbahçe Kulübü'nün sitesinden yazı yazıldı sizin adınıza. Efendim, bizim burayla hiçbir alakamız yok. Burası Trabzonlular Derneği'nin lokali ya. Hiçbir alakamız yok. Bizi ilgilendirmiyor. Hemen ertesi günde Lübe Hanım da şeyde, Habertürk'te stat altı, yeraltı. Biri de şey yazdı, o Fanatik'teki emrindeki arkadaş da. Efendim kontratı okumuş vermişin. Ya niye atamıyorlar bunları? Ona kalmış. Daha dün Fenerbahçe'ne. Bu da neden senin adamın devamlı program yaptırdın televizyonda diye. Televizyon zaten kimin televizyonu oldu? Yıldırım TV. Hani bu başta söylediğim bu dergiyle gönderdiğin ek kitapçıktaki olaylar televizyonda zaten açamıyorum televizyonu. Biraz yeni başladık, maçları falan açıyoruz. Yani orada eski hali, bugünkü hali başkanımız da güngür müngür ama ya senle beraber olan yayınlandı, senle beraber olmaya yayınlanmadı. Bu arada biz de bir araya girdik, benle de program yaptı. Halit Kıvanç abim sağ olsun. Hiç unutmuyorum, ne olur başkanı methet diye bir arada yalvardı ya. Yani nasıl bir televizyon bu ya? Ne oldu karar? Yasa var memlekette, yasa. Ne oldu karar? Bakın burada ne diyor? Kovuşturmaya yer olmadığına dair karar. Soruşturma evrakları incelenmiş. Hiçbir kumarın K'si yok.
Diyor. Ne oldu şimdi? Sabah o internet sitesinde başkanın yazısından gittim. Bir hafta aranmadım bir de ayrıca. Ya Aziz ne oldu? Nasıl oldu? Gazeteler yazıyor. Gittim ya başkan ayıp değil mi? Yok ya ben benim de adımı orada şey yapmışlar da işte yani böyle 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 böyle, böyle cevap. Neyse. Bizim artık kulağımızın arkası bile bittiği için.